Herkese merhabalar. Örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Evet arkadaşlarım, yine bugün sizlere görselde görmüş olduğunuz harika tığ işi bebek battaniyesi modelini göstermeye çalışacağım. Bu modelde ben üç milimlik bir tığ kullandım. İp olarak ise Nako Saten. Renk numarasını da isteyenler için şöyle bir göstereyim arkadaşlarım. Ve çok vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet, direkt e, modelimizi zincirimizin üzerine kuracağımız için ne yapacaksanız o ölçüde zincirinizi çekersiniz. Biraz da bir beş on santimde fazla çekersiniz arkadaşlar. Modeli kurduktan sonra uç kısmından modeli zinciri kesebilirsiniz. Evet, şöyle bir miktar çektim. Şuradan bakın, bir tane atlıyorum. İkinciye battım. Bir tane buraya sık iğne. İp aldım. Tekrar bir yana geçiyorum. Buraya da bir tane ikili trabzan. Evet. Bir zincir çektim araya. Tığımın üzerine ip aldım. Alttan bir tane atlıyoruz. İkinciye bir ikili trabzan. Yan yana dört tane ikili trabzan yapacağız. Şimdi bu birincisi. Bir, iki, üç ve dört. Bakın. bir, iki, üç, dört. Araya bir zincir çekiyorum. İp aldım tığımın üstüne. Alttan bir tane atlıyoruz. İkinciye yine yan yana dört tane ikili trabzan yapacağız. bir, iki, üç ve dört. Tekrar araya bir zincir, ip aldım tığımın üstüne, alttan bir tane atlıyorum ve yan yana dört tane ikili trabzan daha yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Böyle dörtlü gruplar yapıyoruz. Bakın araya bir zincir çekiyoruz ve alttan da bir tane atlayarak dörtlü gruplar yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Bir zincir. Burada artık arkadaşlar kapatayım. Zinciri kesme olayını da göstereyim aslında. Bir zincir çektim bakın. Kapatıyoruz şu anda. Sonuna geldiniz diyelim ki örgünüzün. Yine bir tane atladım. Buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Hemen yanına da bir tane sık iğne yaptım baştaki gibi ve modelimi kurmuş oldum. Evet, diyelim ki zinciriniz fazla, getirip şuradan zincirinizi arkadaşlar kesersiniz. Çok da yakın çek kesmeyin benim gibi de biraz mesafe bırakın. Şöyle sağlamlarsınız. Evet, şimdi birinci sıramız bitti. İkinci sıramıza geçiyoruz. Burada üç zincirle yukarı çıkalım. bir, iki, üç. üç tane zincirle yukarı çıktım. Hemen şöyle dönüyoruz. Şurada bir sık iğne, bir de trabzan yapmıştık. Ee, hatırlarsanız. Şuradaki trabzanın şöyle belinden girelim. Bakın şu şekilde girelim. Ve buraya sık iğne şeklinde burayı sabitleyelim arkadaşlar. Bakın üzerine ip almadım. Şimdi modelimizi tekrar kurmaya başlayalım. üç zincir. bir, iki, üç. İp aldım. Şu arkada çekmiş olduğumuz bir zincirin içerisine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. üç tane ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi şu dört tane ikili trabzandan sonuncuya gidiyoruz. Bakın üzerine ip almadım. Buraya kadar gelip beline giriyoruz bunun.
Şu şekilde bir sık iğne yaparak sabitliyoruz. Tekrar burada üç zincir, bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tığımın üstüne ip aldım yine. Arkadaki o boşluğa giriyorum. üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. üç tane ikili trabzanı yaptım. Şimdi üzerine bakın ip almadan geliyorum buraya. Buradaki dörtlü grubun sonuna beline giriyorum. Ve buradan birbirine bağlıyoruz arkadaşlar sık iğne ile. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Evet, üç zincir çektim yine. Tığımın üzerine ip aldım. Arkadaki boşluğa giriyorum. üç tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. Yine buradaki dörtlü gruba gidiyorum. Bakın üstüne hiç ip almadan direkt belinden, en sonuncusunun belinden giriyoruz ve buraya bir sık iğne ile sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Boşluğa üç tane ikili trabzan yapacağız. bir, tekrar bakın hiç üzerine ip almadan şuradaki dörtlü grubun sonuncusuna belinden yakaladım ve bağladım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığın üzerine ip aldım. Bu arkadaki boşluğa geldim. Tekrar üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. Sona geldik şimdi. Bakın hiç üzerine ip falan almadan direkt batıyorum. Ve bir sık iğne ile burayı bağladım. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim ve yukarı çıktım. Bunun yanına bir tane de ikili trabzan yapacağız. Bakın şuradaki boşluğun içerisine gireceğim. Şuraya. Şuraya girip uzun da bir ikili trabzan yaptık. Yine burada şu üçlü grubun sonuncusuna gidiyoruz. Yine belinden yakalıyoruz arkadaşlar ve bir sık iğne ile böyle burayı sabitliyoruz. Burası böyle. Tekrar bakın bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın üzerine ip aldım. Şu arkadaki o üç zincir çektiğimiz boşluklara şimdi yine ikili trabzanlar yapacağız. Aynen üçer tane bir, iki, üç. üç tane ikili trabzan yaptım. Yine geliyoruz onu bakın buraya. Şuradaki üçlünün sonuncusuna yine belinden girip bunu buraya monte ediyoruz böyle. Tekrar bir, iki, üç zincir, ip aldım. Arkaya boşluğa gidiyorum. üç tane ikili trabzan, bir, iki, üç. Tekrar bunu hiç bakın üzerine ip almadan geliyorum. Şuradaki sonuncuya böyle bağlıyorum. bir, iki, üç zincir tekrar. Tığımın üzerine ip aldım. Şuradaki bakın arkada çekmiş olduğumuz üç zincirlerin içerisine yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki ve üç. Evet, burada yine hiç üzerine ip almadan geliyoruz. Şuradaki üçlünün sonuna belinden girip yine bunu bağlıyoruz. bir, iki, üç zincir. Tığımın üzerine ip aldım. Arkadaki boşluğa yine üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç. Şimdi kıyıya geldik. Bakın burada dikkat edelim arkadaşlar. Kıyıda yine şu üç tanenin sonuncusuna gittim. Belinden yakaladım ve buraya bir sık iğne ile bunu bağladım. Evet, kenara kadar geldim. Şimdi kenarda son boşluğumuz kaldı. Bakın burada son boşluğumuz var. Bunu da aynı şekilde böyle dolduralım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımın üstüne ip aldım. Yine bu boşluğa üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. Bitirirken ise şu sondaki sık iğnenin içerisine giriyoruz. Tığımızın üzerine ip almadan şöyle girip normal bir sık iğne yaparak bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir üst sıraya geçerken bir, iki sıra bitti. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektim yine. Bakın çevirdim. Tığımın üzerine ip alıyorum burada. Yine alt sırada olduğu gibi şurada görmüş olduğunuz boşluğun içerisine şuraya, bakın buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum.
Başta bir üç zincir, bir tane de ikili trabzan oldu. Şimdi yine hiç üstüne almadan geliyorum. Buradaki grubumun üç tane ikili trabzan yapmıştık ya, sonuncusuna şöyle giriyorum ve yine bunu sabitliyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir, üzerine ip al. Buradaki zincirlerin içerisine, arkadaki boşlukların içerisine aynı işlemi tekrarlayacağız. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, yine üçlü grubumuzu yaptık. Bakın geliyoruz. Burada daha önce yapmış olduğumuz üçlü grubun sonuna giriyoruz ve sık iğne ile bağlıyoruz. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyoruz. İp alıp arkadaki boşluğa, o üç zincirin içine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç. Evet. Sona yine bakın. Buradaki üçlünün en sonuna girip böyle bağlıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. İp alıyoruz ve buradaki boşluğumuza tekrar üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. Buradaki üçlüye getiriyoruz. Şöyle bağlıyoruz. bir, iki, üç. Tekrar buraya bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi kenara geldik. Bakın burası önemli. Kenar kısmında şöyle bakarsanız, evet, şöyle şuraya arkadaşlar bakın şu son çekmiş olduğumuz zincirin üstüne uygun bir şekilde şöyle bir tane sık iğne yaparak bağlıyoruz. Tekrar kenar için bir, iki, üç zincir dönüyorum. Tığımın üstüne ip alıyorum ve şuradaki şuradaki boşluğa bakın. Şuraya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, bunu, bunu bu şekilde yaptıktan sonra hiç üzerine almadan veyahut da zincir çekmeden direkt bakın bu ikisini getirip şu üçlünün sonuncusuna şöyle sık iğne ile bağlıyorum. Ve tekrar modeli yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Üzerine alıp şuralardaki boşluklara yine üçer üçer ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. iki, üç. Bakın aynı şekilde bunu yine bu üçlünün getiriyorum. Sonuncusuna böyle belinden tutarak bir sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar bir, iki, üç üzerine al. Buradaki boşluğa üç tane trabzan. bir, iki, üç. Getir. Buraya bağla. Çok basit arkadaşlar. Zor gibi görünüyor ama karmaşık değil aslında. Zor değil. Şöyle bir modeli hemen çözdüğünüz zaman çok rahat ilerleyen bir model. Çok güzel. Bakın yine buraya geldim kenara. Burada da yine bir, iki, üç zincir. Şu arkadaki boşluğu da dolduralım. bir, iki, evet, üç tane ikili trabzan yaptık. Evet, şimdi kenarda burada şu son yapmış olduğumuz zincirin tam şöyle tepesine arkadaşlar buraya bir tane şöyle sık iğne ile bağlıyoruz. Dönerken yine bakın bir, iki, üç zinciri çekip dönüp bir tane yanına şuraya, şuraya dolur, şu boşluğa dolur. Şöyle ikili trabzan yapıyoruz. Getiriyoruz. Hiç arada zincir yok, üstüne alma yok falan. Şuradaki üçlünün sonuna bağlıyoruz. Bak son tarafı, yani kenarları hep böyle zaten. Burayı yaptıktan sonra model aynı şekilde devam edecek. Şimdi ben biraz daha yükselteyim. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Evet sevgili arkadaşlarım, ben biraz daha e, yükselttim modelimizi. Çok güzel bebek battaniyesi olur hakikaten de. Çok çok beğendim ben bu modeli. Çok güzel, yapımı da çok kolay. Kenarlar püf noktası. Bakın kenarları hep gösterdiğim gibi yaparsanız bu şekilde düzgün bir kenar elde edersiniz arkadaşlar. Battaniyeyi bitirdiğiniz zaman isterseniz uygun bir kenarda zaten geçersiniz çevresine. Umarım anlaşılmıştır. Bir dahaki videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, Allah'a emanet olun.